Hepiniz hoş geldiniz. E, Bugünkü konumuz Elif Güngör Reis hanımefendi. E, Kendisiyle sürdürülebilirlik konusunu konuşacağız. Kendisinin uzman olduğu bir konu. Öncelikle tabii kendisini tanıyarak başlayalım. Hem kendisini tanıyalım hem de yaptığı işlerden bir de akademik tarafı var. O kısımlardan da biraz bahsederse bize konuşmamıza bu şekilde başlamak isteriz. Buyurun Elif Hanım.
Çok teşekkür ederim Bulut Bey. Ee, ben iki bin yedi yılından itibaren gıda katkı maddeleriyle ilgili e, ticari faaliyetler yürütüyorum aslında. Benim hikayem işsiz kalmamla, e, amatör olarak satış yapmakla başladı. Sonrasında şunu keşfettim. Aslında ülkemizde bütün, yani yüzde sekseni bu gıda katkı maddelerinin yurt dışından ithal ediliyor ve dışa bağımlıyız ve çoğu da sentetik. Ee, sonra yüksek lisans tezim olarak yumurta kabuğundan doğal antibakteriyel eldesiyle devam ettim ve ürünü işte Tekno Girişim Çağrı Programı, TÜBİTAK destekleriyle ticarileştirdim. Ve birçok kuluçka programından da e, günümüze kadar geldim. Fakat geldiğim noktada e, hem doktora çalışmalarım benim şu an devam ediyor, hem de İstanbul Arel Üniversitesi'nde şu an Artı Arel Kuluçka ve Girişimcilik Merkezi'nde girişimcilik ve iş geliştirme uzmanı olarak görev alıyorum. Aynı zamanda üniversitemizde rektör hocamızın da sektörel işbirlikleri alanında danışmanlığını yürütüyorum. Ee, son iki yılda global ölçekteki firmalarla çok ciddi işbirliklerim oldu. Ee, gönüllü mentorluk hizmetleri yürütüyorum yeni girişimciler için. Ee, dünyanın en büyük gıda teknolojisi topluluğu olan FoodHack'in İstanbul temsilcisiyim. Ee, FoodHack, e, gıda alanında girişimi olan, gıda alanında yatırım yapmak isteyen, işte gıda teknolojisi alanında araştırmaları olan, yani ilgi duyan herkesi tüm dünya genelinde bir araya getiren bir platform. Biz de İstanbul'da çeşitli online ve yüz yüze etkinlikleri bizzat organize ederek bu ilgilenen, aynı fikirde olan insanları bir araya getirmeyi hedefliyoruz. Bunun haricinde de özellikle Singapur'da, Singapur Ulusal Üniversitesi, I P I Singapur, Singapur Ticaret Bakanlığı'na bağlı İnovasyon Daire Başkanlığı gibi birimlerinde e, iştirakçısıyım, destekçisiyim ve birlikte projeler konusunda e, hareket ediyoruz. E, şu an doktoram bitmek üzere. Doktoram da benim aslında e, sebzelerden antioksidan eldesi ve temiz etiketli bir şekilde eldesi. İşte alkol kullanılmadan, kimyasal kullanılmadan ne kadar performans alıyoruz, neler yapabiliriz'i e, doktora tezimde araştırıyorum. Yani özetlersem ben hem ticari tarafta hem birazcık yatırım tarafında ve e, girişim tarafında, yani böyle bir döngü şeklinde son on beş yılda yer alma şansım oldu. İnşallah bugün sizlere bu bakış açısını bir nebze de olsa aktarma şansım olur.
E, teşekkür ederiz e, verdiğiniz bilgiler için kendinizi tanıtarak. E, bugünkü konumuz zaten bildiğiniz e, yatırımlar, girişimler ve aslında bunun sürdürülebilirliğe dokunan kısımları. E, sizin de e, üzerine çalıştığınız alanlar e, tamamıyla aslında sürdürülebilirliğin en ana konularından biri oluyor, gıda. Ama biliyorsunuz ki bu sürdürülebilirliğin e, farklı farklı sektörlerde uygulama alanları var. Yani bugün bankacılıkta bile kendine özgü, dersiniz ki nereye uyarlayabilirim ama onların bile bu işlerle ilgili yapmış olduğu çalışmaları görüyoruz. Yani bütün aslında teknolojiye ve sektöre baktığınızda yani sektörün sürdürülebilirlik eğilimini, gelişmelerini nasıl görüyorsunuz? Nereye doğru gidiyoruz?
Aslında evet, gıda e, çok ön planda gözüküyor ama şimdi sürdürülebilirlik çok geniş bir kavram ve kesinlikle bunun alt kavramları olması gerekiyor. Şimdi bir sürdürülebilirlik yatırım raporu şeklinde arattığınızda muhtemelen hiçbir data karşınıza çıkmayacak ama bunu işte atık yönetimine yapılan yatırımlar, ne bileyim alternatif protein, temiz etiketli ürünler e, gibi gibi arattırdığınızda birçok dataya e, özellikle Google gibi platformlardan ulaşabilirsiniz. Bence sürdürülebilirlik konusunda yapılabilecek en önemli şey bu kalite sistemleri oluyor. Tüm e, bu kurumsal firmalarda yürüte, yürütülen izlenebilirlik sistemleri. Zaten e, PICO döngüsü dediğimiz işte planla, uygula, kontrol et ve önle. E, bu adımları uyguladığımızda kaynaklarımızı zaten tükettiğimizi görüyoruz. Ve bir e, önlem noktasında aslında sürdürülebilirlik planları tamamen ön plana çıkıyor. Çünkü yıllar geçiyor, bakıyorsunuz aslında kaynaklar tüketiliyor. En basit örneğini vereyim size. Bir üretimde e, bir ham maddeniz giriyor. İşte bir aşamadan geçiyor bu ham maddeniz. E, bir atığınız çıkıyor. Çok ciddi bir atık bu. E, ve siz bu atığı dönüştüremiyorsunuz hiçbir şekilde. Bu, bu, bu atık olarak kalıyor. Fakat bunu katma değerli bir malzemeye dönüştürmek için mesela şu an yatırımlar, girişimler, araştırmacılar mücadele ediyor. E, en basitinden örnek vereyim. İşte bir bitkinin yağını elde ettiğinizde bir ekstraksiyon sistemi yapıyorsunuz. Çok ciddi posası çıkıyor. Mesela bu posaların işte bir kısmı kurutulup işte lif kaynağı olarak değerlendirilebiliyor ya da işte tekstilde değerlendirilebiliyor, biyoplastik malzemesi olarak değerlendirilebiliyor. Ee, ben gıda alanında daha çok tabii ki e, fikir sahibiyim ama e, görünen o ki özellikle artık e, dijital girişimlerde de birçok, yani sürdürülebilirlik deyince ben şunu anlıyorum. Kaynakları daha verimli kullanmak, bir döngü yaratmak aslında. Burada karbon emisyonunu azaltmak da var. Örneğin İşte elektrikli araçlar, e, bunun en basit örneği diyebiliriz. İşte kullandığımız aynı şekilde telefonlar, bilgisayarlarda kullanılan parçaların da benzer metotlarla üretilmesi gibi. Daha çok şu an e, globalde karşımıza iklim değişikliği ile mücadele eden girişimler olarak yer alıyor aslında bu e, girişimlere baktığımızda. Hani tam bir adı da yok bunun gerçekten. Hani ben size tam böyle bir data sunabileyim desem hani bütün dataları bizim birleştirmemiz lazım. Ama benim globalde gözlemlediğim e, iklim değişikliğiyle mücadele, işte karbon emisyonunun azaltılması ile ilgili, e, işte çevreyi korumakla ilgili gibi gibi e, özetleyebilirim size.
Ee, çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Ee, şöyle söyleyeyim, Avrupa Birliği projeleri siz de işin içindesiniz. Ee, dikkat edersiniz ki ne kadar sürdürülebilirlik, ne kadar hatta Green Deal çağrısı vardı bilirsiniz. Geçen yıl, evvelki yıl e, çok üzerinde duruldu ve e, bütçesi de oldukça yüksekti. İklim, çevre, e, mülteci gibi konularda Avrupa Birliği'ne gittiğinizde, bunun içine tabii sürdürülebilirliği de koyuyoruz. Bunun bir parçası aslında bayağı e, hatırı sayılır şekilde e, hibe alabiliyorsunuz. Ama mesela e, herkesin bildiği, bildiğimiz teknolojiler üzerine bir yapay zeka üzerine bir şey geldiğinizde diyor ki bana gelme. Sen başka yerlerde şansını dene. Gerçekten Avrupa Birliği'nin de bir desteğini görüyoruz. Peki ya girişim anlamında. Bunun, bununla e, alakalı olarak e, bu girişim yatırımları e, teknoloji strateji üzerinde etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, ya maalesef şöyle bir şey var. Yatırım dünyası e, yaptığı yatırımı çok hızlı bir şekilde geri almak istiyor haklı olarak. Çünkü bir yatırımcı perspektifinde e, yatırılan paranın ne kadar sürede geri kazanılacağı çok önemli. Şimdi özellikle gıda alanına bakarsak mesela bir işte e, bir atığı geri dönüştürüp katma değerli bir ürün elde edip bunun satışı, işte piyasanın bunu kabul edişi, standartlarının sağlanması çok uzun bir süreç aldığından maalesef yatırımcılar biraz daha temkinli yaklaşıyor bu konuda. İşte bizim, e, benim açıkçası böyle bir durumda önerim, e, üniversite, sanayi, yatırımcı tüm bunların aslında bir arada bulunduğu, burada hızlandırıcı programlar, kuluçka merkezlerinin çok ciddi bir fonksiyonu var aslında. Burada bir hızlandırıcı görevi görerek hem o startupların projelerinin piyasada daha hızlı kabul edilmesini sağlamak ve dolayısıyla yatırımcının da e, yatırımını hızlı bir şekilde geri e, dönüşünü sağlamak lazım. Ben yatırımcıyı çok çekingen görüyorum sürdürülebilirlik alanında. E, çünkü bir yazılım gibi ya da işte çok popüler olan fintech gibi startupların yanında özellikle gıda ya da fiziksel çıktı olarak e, bir ürünü olan e, startuplar e, ciddi şekilde zorlanıyorlar yatırım bulmakta ya da değerlemeleri düşük kalabiliyor.
diğer işte pazar payları göz önüne alındığında bence burada hızlandırıcı faktörler olmalı. Araştırmacılar e, ve aynı şekilde kuluçka merkezleri, mentorlar, koçluk sistemi, hani bir piyasa bilinirliği oluşması gerekiyor. Ben bugün bütün dünyada şunu görüyorum. Mesela alternatif protein. Bugün Uzak Doğu'da çok ciddi bir şekilde bu, e, bu girişimler için destek veriliyor. Örneğin Singapur örneğini vereyim. Geçtiğimiz Eylül ayında dünyanın en büyük gıda teknolojisi fuarı oldu pandemiden sonra. Ve işte katılımcılar, örnek veriyorum, tavuk etini birebir işte görseliyle, besin değeriyle, işte bezelye unundan ya da laboratuvar ortamında işte hücresi çoğaltılmış et kültüründen gibi gibi onlarca startup var. Ama dönüp baktığınızda bunu seri üretime geçiremediği için ya da işte belli kaliteleri, standartları birebir tutturamadığı için seri A yatırımına gelene kadar özellikle çok zorlanıyorlar. İçerideki melek yatırımcı çok zorlanıyor. Beklenen yatırım beklendiği gibi harcanamayabiliyor. Ben çekimser buluyorum yatırımcıların tavrını. Genel olarak özetlersem, fiziksel bir ürün varsa.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, şimdi ben banka kökenli olduğum için biliyorsunuz Türkiye'de bankacılık çok karlı bir iş. Bunların ciroları ve karları da oldukça yüksek. Ama onlar da kendi reklamlarını yapabilmek için aslında sürdürülebilirlikle ilgili aslında haberlerini de yaptıklarını görüyorsunuz. İşte biz kağıt tasarrufu sağlıyoruz. Biz işte karbon ayak izini takip ediyoruz ve bununla ilgili krediler veriyoruz diyorlar. Ama aslında içerideki hava şu şekilde. Yani ne kadar kağıt harcayabiliriz ki bizim ciromuzun yanında ne kadar para edebilir? Burada aslında belli zorluklar da var. Yani o kişilere o işleri yaptırmak da zor. Ben şunu sormak isterim. E, şimdi siz bu işin içinde olan biri olarak başarılı gördüğünüz projeler neler? Ya bunlar gayet iyiydi. Gerçekten çok iyi çıktılar. Ya bunlar ya maddi anlamda da ne bileyim sürdürülebilirliğin tatmini anlamında da bize iyi sonuçlar verdiler. Ne dersiniz bu konuyla ilgili?
Yani bir tane tam böyle özellikle çok anlatmak istediğim bir startup var, Malti. E, Malti, malt posasından ileri dönüşümlü atıştırmalık üretiyor. Ve Malti'nin e, işte çok güzel bir e, tohum yatırımı aldılar. E, ve ürün gamlarını değiştirmeye başladılar. Şöyle özetleyeyim mesela Malti, yani rakamları yanlış söylemek istemiyorum ama çok ciddi bir, ne kadar söyleyeyim size, yani günlük kırk ton kadar bir malt posası atı vesaire, yanlış hatırlamıyorsam. Yani düşünün, bu prosesten geçiyor ve bu atık, bunu hiçbir şekilde değerlendiremiyor üretici. Malti firması bu atığı alıyor, işte çeşitli doğal katkılarla bunu atıştırmalık yapıyor. Yani sizin normalde e, besin değeri, e, işte şeker oranı yüksek, karbonhidrat oranı daha yüksek bir e, yiyecek tüketeceğinize lif oranı, protein oranı oldukça yüksek, işte doğal yollarla tatlandırılmış ve tamamen aslında bir çöp olan ürünü e, katma değerli ileri dönüşüm ürüne dönüştürüyor. E, Malti şu an işte Amerika pazarına açılmış durumda. E, ben onların, şöyle söyleyeyim, daha proje fikir aşamasındayken ben Malti'yi tanıyordum. E, Malti'yi bu anlamda çok beğeniyorum. E, bir de mesela Plastic Move var. E, işte ekmeklerden aynı şekilde biyoplastik üretimi yapıyor. İşte geçen de yine zirvede tanıştığımız bir fikir vardı. Pamuklardan aynı şekilde biyoplastik. Yani çok umut verici. E, kaybolanın yerine koymak, e, daha iyi bir gelecek için atık, yani atığı azaltmak üzerine tamamen bu e, girişimler mücadele ediyor ve çok hızlı bir şekilde ilerlediklerini görüyorum ben. Burada tabii yatırımcılarının da istikrarı çok önemli. Hani sadece biz yatırım yaptık, e, ne zaman diğer tura çıkıyoruz değil. Mesela Malti'nin yatırımcıları gerçek anlamda pazarlama konusunda, ürün doğrulama konusunda, e, smart money dedikleri bir teknik var mesela, o konuda çok destek oluyorlar. İşte açıkçası ben de elimden geldiği kadar e, diğer girişimci arkadaşlarımızla birlikte yeni girişimcilere destek olmak istiyoruz. Bu bir ekip işi aslında bence. Hani sadece startup'ın kendi içerisinde değil de diğer dış paydaşların, hani herkesin e, insanlık namına, toplumsal katkı anlamında geleceğimiz için e, bu tarz özellikle atık yönetimi, e, sürdürülebilirlik alanında mücadele eden girişimcilere, araştırmacılara bence destek olması lazım diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Son sorumu iki farklı yolla sormak isterim. Şöyle ki, e, düşünün ki ben, <clears throat> affedersiniz, ben bir büyük şirket holdingimiz var. Biz sürdürülebilirlik üzerine kendi çapımızda bir şeyler yapmak istiyoruz. Bizim e, bu sürdürülebilirlikle ilgili yapacağımız işlerde ne öğrenirsiniz? İkincisi ise ben bir girişimciyim. Yeni başlıyorum. Bir fikrim var. Bu da bir yerden iklim, çevre veya sürdürülebilirliğe dokunuyor. Bana ne önerirsiniz? E, muhtemelen bana önerdiğinizle büyük holdinge önerdiğiniz aynı şekilde olmayacak. Bu iki farklı şeye nasıl yaklaşırsınız?
Kesinlikle.
Öneriniz nedir? Belki bizi dinleyen gençler de olacak, e, girişimciler. E, onlar sizin bilgilerinizden faydalanmak isterler. Buyurun.
Ya şöyle söyleyeyim, e, biz mesela üniversitemizde bir deney yaptık. E, mesela yemekhanede yemek yiyoruz, farkında olmadan tabağımızda yemekleri bırakıyoruz. İşte bu ekmek oluyor, bazen işte pilavın son bir kaşığı oluyor. E, bir günde işte personelin e, gerçekten tabağında bıraktığı yemek çok ciddi şekilde bir o kadar aynı sayıda insanı doyurabilecek büyüklükte olduğu raporuna eriştik mesela. Ee, Buradan şu sonuca vardık. Aslında farkında olmadan e, bir israf yaratıyoruz. Ben holdinglere, yani KOBİ'lere e, şunu önerebilirim. Mesela bakanlığımızın sıfır atık projesi de var. Oradan çok ciddi bir takip sistemi yapabiliyorsunuz. Tamamen işte sizin e, ham madde girdilerinize göre, işte atıklarınıza göre orada sınıflandırmalar yapılıyor. Mesela plastik ambalaj, işte ne kadar atığınız varsa oraya giriyorsunuz. Belediyeler işte ya da çeşitli iştiraklerle birlikte bu atığınızı teslim etmeniz gerekiyor. E, tamamen kendi kullandıkları ham maddeler, kendi içindeki kaynaklar, bunlara göre bir strateji oluşturmalarını öneririm. Bu genelde yemek oluyor. Yani hep yemek yemek üzerine konuşuyorum ama belki dediğiniz gibi kullanılan işte sarf malzeme, ne bileyim en basitinden çıktı almak, yani fiziksel olarak kağıt kullanmak. Şey sistemi çok faydalı. Birçok firma bugün tabii ki geçti. C R M yazılımlarıyla işte online imzalayabiliyorsunuz, evrak yolluyorsunuz. Dönüp baktığınızda arkanızda bir ordu gibi klasör yok ama tabii bunun da çeşitli riskleri var. E, datayı muhafaza etmek <laughs> anlamında. Başına bir şey geldiği zaman bu sefer datalarınız da kayboluyor gibi gibi. Yani ben bakın hep kalite sistemine geliyoruz aslında, PICO döngüsüne. Tamamen bunu aslında bu e, I S O dokuz bin bir dediğimiz kalite sisteminde burada izlenebilirlikte siz buna karar verebilirsiniz. Hakikaten ben bunlardan hangisini e, müdahale etmeliyim? İşte ne bileyim, personel kendi aracıyla geliyorsa bunu toplu taşımaya, yani e, çe- tamamen çevresel etkisini düşündüğüm için mesela böyle bir öneride bulunabilirim. Bu tamamen şirketin e, bulunduğu coğrafya, sosyolojik yapı, e, faaliyet gösterdiği alana göre değişiklik gösterecektir. Ve buna tabii ki e, biz mentorlar hiçbir zaman zaten e, şunu yapın diyemiyoruz. Kendisi karar verecektir e, iş sahibi olarak. Size önerim ne olur? Şimdi benim girişimcilere aslında en büyük önerim tecrübe sahibi olmaları. Fikir sahibi olmak çok güzel bir şey. Ama öncesinde bir sektör tecrübesi olması, bir hiyerarşiye katılmak, bir şirketi yönetmeyi bir şekilde fikir sahibi olmak gerçekten girişiminizde size çok ciddi e, katkı sağlıyor ve bir hızlandırıcı faktörü oluşturuyor aslında. E, yani örnek veriyorum, bir girişiminiz var, hayata geçirmek istiyorsunuz. Bunun muhasebesel, işte yönetimsel, satış, pazarlama, operasyon, muhakkak bu konularda ben önceden tecrübe sahibi olacak ya bir staj programı ya bir eğitim programına katılmanızı öneririm ve mentorluk, koçluk hizmetinden de mesela özellikle kuluçka merkezlerinden faydalanmanızı isterim. Alana kendiniz karar vereceksiniz. Girişimcinin bu kendi perspektifi. Ee, size özellikle LinkedIn'den bu alanda paylaşım yapan kişileri takip etmenizi, sayfaları takip etmenizi önerebilirim. Gıda alanında ilgiliyseniz e, FoodHack'in bültenlerine üye olabilirsiniz, sayfası, sayfalarını takip edebilirsiniz bütün sosyal platformlardan. İstanbul'daysanız etkinliklerimize muhakkak bekleriz sizleri. Farklı farklı alanlarda e, multidisipliner çalışmaları yansıtmaya çalışıyoruz herkesi bir araya getirerek. Yani tercih sizin e, proje yapma konusunda gündemi takip etmeniz, kendinizi her zaman güncel tutmanızı öneririm.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Son şöyle bir ekleme yapayım. E, dediniz ki kamu ara, şey, e, şirket araçlarında tasarrufa gidilebilir. Ben Türkiye'nin yumuşak karnı olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir şirkette, herhangi bir kamudaki şirketlerde böyle bir şeyi kaldırmaya çalıştığınızda ortalık birbirine girer. Kimse e, toplu taşımayla veya bisikletle veya ne bileyim scooter'la işe gitmek istemez. Özellikle kendilerine e, şirket aracı verilen kişiler. E, onun çok gerçekleşeceğini düşünmüyorum doğrusu.
Umarız uzun vadede olur. Ee, sonuçta hiçbir böyle radikal değişim bir günde olmuyor. Zaten kimseyi de e, böyle çok kötü hissettirmeyi tabii ki istemeyiz ama e, doğamızı korumak için bizlerin de biraz fedakarlık yapması gerekiyor. İyi modelleri inceleyerek zaten biz de yeni perspektifler e, elde edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü dönüp baktığınızda Avrupa'da ya da işte Amerika'da, Uzak Doğu'da çok ciddi e, donanımlı bir özellikle metro altyapısı göreceksiniz. E, bu tarz toplu taşımalar teşvik edilebilir. E, ama kesinlikle özellikle doğayı korumak için artık e, benzin ya da mazotlu araçların da tüketiminin azaltılması gerekiyor. Bakalım. <laughs>
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Ee, bizi dinleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizlere hayırlı günler diliyorum. Ee, çok sağ olun, var olun, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sizler de. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.